Hele ben yazayım da siz dinleyin. İşinizden sıkıldım. İçinizden, arabalarınızdan sıkıldım. Tatillerinizden, bitmek bilmeyen kibrinizden, sıkıldım partinizden, liderinizden, sıkıldım her şeyi bilen alimlerinizden, okus pokus formülleriniz, her derde şifa kürleriniz, sıkıldım işte üç noktalı hem de halleriniz. Sıkıldım ulan, üzerime gelmeyiniz. Bir sin var elimde Kaf Dağı'ndan, tiril tiril tiriniz.